You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more.
Gel göğsünü gez bütün alem. Çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle. Alev alev alev. Yandır dönsün meşale. Zaten yattı bu ihale. Vur baba dönsün. Fella.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle.
Bir tek yüreğine inan, yüreğine inan.
I
Yüzde yüz neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek.
Şimdi herkes beni iyi duysun. Kardeşim ölmüş, vatan sağ olsun. Artık Türkiye sen susamazsın. Evlatların gidiyor, duramazsın. Düşünüyor musunuz bu nasıl feryat?
Kaç yıl çileyle büyüttün Allah.
Bak gene garibin ocağı yıkıldı. Gene bir ananın kanadı kırıldı.
Belki bugün senin ocağın tütüyor. Bana olmaz deme, bunu kim biliyor? Ne mutlu Türk'üm, vatan sağ olsun diyerek yetmiş milyon ayakta. Şehrim artık şimdi.
Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh.
Cappuccino.
Zıkkımçino.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan amına kodumunun.
Konuşulur hep ileri geri.
He?
Kelimeni sana geri verir. Bilineli baba gibi serin. Bu gece de bana geliverin.
Benim amı.
Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Fuck you.
Sıcak oldu dedi gibi ne?
Anne, babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Oğlum iki dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle hadi.
Tamam. Baba makyaj yapıyormuş anne, iki dakika dedi.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Aa! Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın?
Sen kimsin be?
Oğlum ben Aykut, nasıl tanımın ne kimi?
Oğlum çok büyümüşsün.
Evet büyüdüm, makyaj yapıyorum sana. Hadi çıkalım hadi.
Baban gelmiyor mu?
Nasıl gelsin babam? Gömdük ya geçen ay adamı.
Ne demek gömdük?
Evet öldü, dedemin yanına defnettik.
Deden de mi öldü?
Evet o da öldü, Allah Allah. Anlattım ben sana makyaj yaparken beş dakika geliyor.
Stranger.
Seviyorum ben seni, kalbimin sahibi. Sen yeter ki benim ol, uğruna kul köle.
Oğlum siz kimsiniz lan bizim mahallemizde bize artistlik yapıyorsunuz ha? Tabanca bıçak bizim için oyuncak. Lastik gibi uzarım, fiyakanı bozarım.
Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz, durun veletler.
Biri de çıkıp demiyor ki, İyi ki varsın.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları.
Kaba bir garsonsunuz ama ya.
Ah! Bana vurdu.
Mı adamsınız? Adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım. Bu kim be?
O mu? Eşkıya Faruk. Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun?
Azrail'in işi çıkmış, beni yolla.
Bir seneden beri yıkanmıyorsun mübarek, dur parfüm sıkayım de. <laughs> Bak şimdi dine. Bak koltuğa işemeyeceksin, tamam mı? Tuvalete işeyeceksin. Hadi git bakayım bir göreyim seni. Bak nereye işiyor? Lan nerenle dinliyorsun beni? <laughs> Bir
Oğlum sen ne yapıyorsun? Şşt, kalk lan! Sen ne uyandırıyorsun lan beni? Oğlum koskoca şirketin önünde uyunur mu lan? Sana ne lan? İstediğim yerde uyurum. Senin yüzünden her şeyimi kaybettim ya. Rüyamda her şeyim vardı, zengindim. <laughs> Senin gibi fakirler anca rüyasında görür zaten öyle şeyleri. Sen bana öyle yüksekten bakıyorsun zenginim diye de. Tamam, ben gözlerimi açtığımda tüm servetimi kaybettim. Ama sen de gözlerini yumduğunda tüm servetini kaybedeceksin. Söylesene. Farkımız ne?
Boşuna bakmayın, tapusu bende. Benim o.
Ve tüm market ve bakkallarda. Benim o.
Yine geldi sevdicek.
Gökhan oğlum ödevini yapmamışsın yine.
Yapamadım hocam.
Ne demek yapamadım oğlum? Her gün her gün böyle olmaz bak, sınıfta kalırsın bu şekilde.
Evde babamın işleri oluyor, ona yardım ediyorum. O yüzden yapamıyorum.
Gökhan yalan söyleyeceksin, usturuplu yalan bari söyle be oğlum. Ne demek babama yardım ediyordum? Bırak da baban sana yardım etsin.
Yalan söylemiyorum hocam. Benim babam geçen yıl trafik kazasında parmaklarını kaybetti. O yüzden bilgisayarı kullanamıyor. Ben de ona yardım ediyorum. Onun işsiz kalıp aç kalacağımıza benim sınıfta kalmam daha iyi.
Kanatlı bir kuşun umudu var. Ben İzmir için uçak bileti alacaktım ama. Tabii efendim. Tek kişi mi olacaktı? Evet, tek kişilik. Bu uçağa sakın binme. Uçak düşecek. Pardon, acil bir işim çıktı da acaba uçak biletini iptal etme şansımız var mı? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben İzmir için bir tren bileti alacaktım ama. Tabii efendim, tek kişilik bir erkek mi? Evet, tek kişi erkek. Bu trene sakın binme. Tren yaydan çıkacak. Pardon, bileti iptal etme şansımız var mı? Acil işim çıktı da teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben İzmir için bir otobüs bileti alabilir miyim? Tabii efendim. Ee, saat dörtte var. Sizin için uygun mudur? Evet, dört uygundur. Bu otobüse sakın binme. Otobüsün tekerleği patlayacak. Lan sen kimsin? Ben senin altıncı hissinim. Seni kazalardan korumak için buradayım. O zaman evlendiğimde neredeydin? Ya abi Kusura bakma, biz büyük kazalara karışamıyoruz ya. Ne var lan?
Bana para verebilir misin? U C alacağım da.
U C mi? O ne oğlum?
Baba uç işte ya, P U B G'de silah alacağım.
Ya Gökhan, her yer kapalı, karantina var. Nerede alacaksın? Otur oturduğun yerde.
Lan internetten alacağım ya.
İnternetten mi? Saçmalama lan, internette öyle herkese güvenilir mi?
Güvenilir güvenilir. Para ver lan.
Öf, iyi Gökhan. Al, yeter mi bu?
Ya bu yeter mi ya? Biraz daha ver.
Allah'ım ya, al bunu da al.
Oh.